Bölüm Özel Eğitim Öğretmenliği bölümü. Bu bölümü okumak istiyorum. Bu bölümü yazmaya iten şey çocukları seviyorum, eğitim öğretimi seviyorum. Aynı zamanda özel eğitim üzerine akademisyen olmak istiyorum. Günlük çalışma saati olarak değil, ben bölüm bölüm ilerliyordum. Konu konu ilerliyordum. Bu konuyu bitirmeye çalışıyordum. Önemli olan o konuyu bitirmekti benim için. Onu tamamlamak, öyle geçiş yapmak.
Neden özel eğitim öğretmenliği?
Şöyle, ben zaten normalde akademisyen olmak istiyordum. Bölüm olarak genelde tarih bölüme kafam yatkın diyeyim. Zaten çok fazla kitap da okurum tarih üzerine. Ama mevcut duruma baktığımızda hem kadro açısından az, akademik kadro açısından B plan olarak öğretmen atamasında çok az bir şey var. Özel eğitim öğretmenliğinin hem iş imkanı olarak daha fazla şey var hem de akademik boşluk olduğu için akademik olarak daha var olabileceğini düşündüm.
Ben kendi kısmıma geleyim o zaman. Biraz Kardeşim Ol'dan bahsedelim mi?
Hı hı.
Mesela Abdurrahman'la aran nasıl, mentörünle? <clears throat> Nasıl geçti bu süreç? Sana nasıl destek oldu?
Tabii Kardeşim Ol projesine Şubat ayında katıldık. Sağ olsun Abdurrahman abi de çok yardımcı oldu kendileri. Şöyle genel olarak ayda iki kez genelde görüşmelerimiz oluyordu. Tecrübeli birinin bana denk düşmesi de aslında bir şans oldu diyelim.
Hoca öğrenci gibi mi?
Ya resmi de değil, bir yol gösterici, bir de yolunu arayan bir kişi diyelim.
Abi kardeş gibi mi?
Allah sizi onlardan yana güldürmüş elhamdülillah.
Diyorum ya, oku, meslek sahibi olursun. İleride TOKİ alıyor mu? 3-4 yıl sonra meslek sahibi olursun, taksitlerimi ödeyeceğim.
<laughs>
<laughs>
İnşallah.